Gel daha teknolojik yöntemler gör gel. İlkel yöntem.
Tamam şimdi elini çek. Gel böyle yavaş yavaş gel.
O ilkel bir yöntem. Bak bu daha teknoloji.
Aha çok iyi lan.
Ne olacak? Kır- kırılması lazım.
Devam devam. Onu kıracak.
Kıracak mı?
Çek. Onu kıracak, kıracak, bunu kıracak.
Kırılmaz.
Devam et. Çek. Tamam, devam et.
Biraz salayım geriye.
Çatır çatır. Dur şimdi.
Şimdi biraz salayım.
Sal.
Geri gideyim.
Yer değişti.
Dur dur. Dur dur. Dur şey yapma. Çekeceğim direkt onu.
Yer değiştiriyor ya.
Kaç iki dakika çekelim ben onu ya.
Dur.
Bu da Allah'ını kaybetmiş peygamberini arıyor ama.
Olsun yine de var.
Çek.
Çek. Çekme, sal sal. Sal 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 şimdi çek. Çek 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 çek. Tamam çek biraz daha çek. Tamam. Al hadi al. Ya nereden tutuyor?
Sen çek onu biraz daha aşağı.
Çekil bir sen çekil sen.
Aa, dikkat et, şeye gidiyor. Şuna gidiyor. Çek çek, o kırılacak orada. Çek. Çek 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 çek. Çek. O da mı gidiyor?
Motoru çekiyor.
Sal bakayım. Sal. Sal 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 sal.
<laughs> O da, o da çevre temizliği yapıyor.
Yok çekmiyor aga.
He?
Niye çekiyorsun? Elim sıkıştı lan. Elim sıkıştı.
Oğlum elini sıkıştıysa ona göre tepki versene.
Yanlışına bak.
Zorlama, şuradan böyle tırman. Şuna taktırma aga.
Sero geç böyle sana zahmet.
Çek. Şunu çek.
Bir dakika şurada bir zemini görelim abi.
Var var o zemin yok. Şeyi kessene aga, şu dalı. Dalı kes. Alttan kes, alttan, alttan bu.
Motor çıkar mı Koşu? Motor çıkar.
Çıkar çıkar, hamsiden kaptırır çıkar. Ama gaz yemeyin aga. Bir de tut.
Tamam mı?
Tamam. Az sal. Çek bırak. Çek, bas bırak. Tamam. Biraz çok hafif bırak. Minik. Tamam. Tamam Murat. Geç sıra ben işte. Öyle kalk. Bunun üstüne basın lan. Bir teker.
Aynen. Gel lan Yusuf abi.
Ben burada Murat'a binerim, sen git. Hiç uğraşma be ya, sen de onun gibi geç çıkarsın işte.
Benim acılarım. Benim acılarım. Sardı bu iş.